Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır arabada bir video açılışı yapmıyordum. Ee, bugünkü rotam Bahçeşehir Pazartürk Pazarı'na gidiyoruz. Bu Bahçeşehir Sosyete Pazarı olarak geçen pazara gidiyoruz. İsmi de Pazartürk olarak geçiyor. Ee, lokasyon olarak da bana çok yakın. Uzun zamandır ben de gitmiyorum ama. Ee, şeyi de belirteyim. Bu Yeşilköy'de kurulan sosyal, sosyete pazarındaki tezgahların birçoğu bu pazarda da açıyor. Bilginiz olsun. Şimdi benim çok az bir yolum kaldı. Gidiyorum. Hemen şu parmağımı da göstereyim çünkü videoda bol bol göreceksiniz. Ee, parmağımı çok feci bir şekilde kestim arkadaşlar. sekiz tane dikiş atıldı. Ee, çok da kötü, tam eklememin üstüne kestim böyle. Şükrediyorum ki e, kopmadı, buna şükür. Videoda bol bol göreceğiniz için söylüyorum. Ee, böyle idare edeceğiz bu. Pazarı şöyle dışarıdan da göstereyim size. Kapalı bir pazar. Ee, otoparkı da var burada. Etrafı da bayağı arabalarla dolu. Şuradan giriyorum arkadaşlar. Ah, çok ıslandım. Pazarın dışını göstereceğim diye size dışarıdan çekmek istedim. Bayağı ıslandım. Şimdi tezgahları dolaşmaya başlayalım. Bakın bir sürü fiyonk tokalar. Rengarenk. Çok güzel takılar var, ışıl ışıl. Şu terlikleri göstermek istiyorum. Şunları ben bir yerde görmüştüm geçen sene bir mağazada ama hatırlayamıyorum. Şunun fiyatını soralım. Ne kadar bu?
Onlar e, iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Şunlar?
Onlar iki yüz efendim.
iki yüz lira. Bunların fiyatı nedir?
Onlar dört yüz elli.
dört yüz elli. Teşekkür ederim.
Burası bizim efendim.
Burası mı sizin?
Burası benim, orası arkadaşımın da.
Anladım. Burada da böyle keten ve kargo pantolonlar var.
Ne kadar bu pantolonun fiyatı?
dört yüz elli.
dört yüz lira. Yanındaki?
beş yüz elli, dört yüz elli. Şu yeni geldi.
Şu çok güzelmiş.
Evet, yeni geldi. dört yüz elli. Sana da sabah da dört yüz.
dört yüz lira.
İstersen. Şu an bütün bedenleri var.
Çok güzelmiş gerçekten. Bakın bu tezgaha bakabilirsiniz. Çok güzel pantolonlar var. Teşekkürler. Teşekkürler. Bakın burada tüm markaların böyle eşortman takımları var. Şöyle bir iki tanesini soralım. Merhabalar. Ne kadar eşortman takımları? Değişiyor mu? Calvin'in ne kadar?
Bunlar altı yüz lira. Renkleri de var.
Guess?
Hangisi?
Şu beyaz siyah.
Beyaz olan o da aynı altı yüz.
altı yüz lira. O skalada herhalde fiyatlar değil mi?
altı yüz sekiz yüz arası şu an.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Bakın bol bol e, her yerde şu an bunlardan görüyorum. Böyle rengarenk. Bu tarz sevenler için fiyatlar da bu şekilde. Bunlara ne deniyor pek bilmiyorum açıkçası.
Alo.
Chanel babetler meşhur. Ne kadar fiyatı? Ne kadar?
Abla üç bin iki yüz.
üç bin iki yüz lira. Burada güzel tişörtlerin olduğu bir tezgah var. Ne kadar fiyatı? iki yüz elli lira. Bu tezgahta da güzel tişörtler var. Kızlar bakın şu fincanları göstereyim. Çok tatlı, çok güzeller. Ve fiyatı da elli liraymış. Böyle el yapımı. Bakın bu köşede böyle kitapçı bile var. Ne güzel olmuş. Buradan gelip orada birisi inceliyor kitapları. Gelip bakabilirsiniz. Şurada taşlı bir kot var. Onun fiyatını sormak istiyorum. Çok moda şu an. Çok popüler bu kotlar. Ne kadar fiyatı?
beş yüz.
beş yüz lira.
Orange, green oil, pink. Yeah. Yeah, I, I have same color.
Çok güzel.
Böyle masa örtüleri falan da var. Suplalar var şöyle. Şunlar çok şık duruyor, güzel. Bunların fiyatları ne kadar?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira. En çok gördüğüm tezgah böyle tişört satan tezgahlar. Ee, istediğiniz marka, istediğiniz model hepsi var yani. Her şey var ve fiyatları iki yüz iki yüz elli değişiyor. Ben daha geçenlerden Boynar'dan iki tane tişört aldım. Bir Guess, bir de Calvin'in. Ee, bin üç yüz bin iki yüz lira falan verdim yani. <laughs> Burada iki yüz iki yüz elli lira. Şu tezgahı göstereyim. Burada böyle strapless bir bluzu var. Bunun fiyatı nedir? dokuz yüz. Yani bu bence çok pahalı.
Güle güle gitsin gelsin. Nasıl abla, iyisin? Nasıl gidiyor?
Pijama takımları var.
Ne kadar güzel güneşli orada.
Ne kadar takımlar?
yedi yüz lira.
yedi yüz lira. Hepsi aynı mı genel olarak?
Yani pijama takımları yedi yüz, şortlu takımları altı yüz elli.
altı yüz elli lira. Teşekkürler. Montlar hala satılıyor. Şu çantaların fiyatını soralım. Şimdi çünkü herkes böyle kısa kısa da olsa seyahatlere giderken çok kullanışlı oluyor bu çantalar. Bir soralım fiyatını bakalım ne kadarmış. Bu çantaların fiyatı ne kadar? beş yüz elli liraymış. Şu kabin boy valizlerin fiyatı ne?
Bunları dört yüz elli.
dört yüz elli lira. Bu dört yüz elli lira, o beş yüz elli lira arkadaşlar. Burada şöyle bir tezgah var. Kotlar satıyor. Ve seç al yüz elli lira. Daha yeni asıyor adam. Buraya gelip seçmeniz lazım. Bol bol takıcı var bu pazarda. İstediğiniz her türlü takıyı bulabilirsiniz. Şöyle bir stand var burada. yüz elli liraymış fiyatları. Şöyle kısa kollu trikolar var. Tam mevsimlik.
Bu tarz trikolar var, böyle kazaklar var. Şu stand da yüz elli lira. Hırkalar iki yüz lira. Aa, kumaşı çok güzelmiş. Yumuşacık. iki yüz elli lira. Şurada bir crop gördüm. Sazaga yazıyor bakın. Manken üzerinde. yüz elli liraymış. İnanmıyorum. Calvin'in tişörtleri yüz elli lira. Gerçekten içim acıyor verdiğim paraya. Böyle basic tişörtler var mesela. Bunların da fiyatlarını soralım. Tişörtlerin fiyatları ne kadar?
yüz, yüz yirmi.
Hepsi mi yüz yirmi lira? Kısa kollar yüz yirmi lira.
Sıfır kollar yüz lira.
Sıfır kollar yüz lira. Yani bu pazar böyle e, tıklım tıkış e, hura bir pazar değil. Bu pazarda gayet böyle rahat yürüyebiliyorsunuz. Yani şu an saat e, öğlen bir. E, bir olmasına rağmen böyle çok tıklım tıkış değil yani. Rahat rahat yürüyebiliyorsunuz. Bu güzel. İnsan çok bunalıyor kalabalıkta. Ne alacağını bilemiyor. E, o yüzden bu pazar gerçekten güzel. Bakın buradan şöyle Nike vesaire şortlar var. Fiyatı yüz yirmi lira. Şu tarafta eşortman altları var mesela. yüz kırk lira. Aa, şu telefon kılıflarını soralım mesela. Şu an çok moda bunlar. Bakın Swarovski. Çok linkini görüyorum, kızlar paylaşıyor Instagram'da.
Ha, onu vermeyeceğim.
Bunların hemen soralım. Ee, ben bakmıştım fiyatına. üç yüz yetmiş dokuz lira falandı. Ne kadar bu kılıfların fiyatı?
iki yüz elli hanımefendi.
iki yüz elli liraymış, görüyorsunuz. Bunların fiyatı ne kadar?
Onlar yüz seksen.
yüz seksen lira. üç yüz yetmiş dokuz liraydı ee, Trendyol'da. Şuraya bakalım, burada güzel küpeler var. Hoş buldum.
Su yolu bilekliklerin fiyatları nedir?
Değişiyor.
Bu ne kadar?
O baktığınız iki yüz, iki yüz elli lira, şu iki yüz lira ikililer. Şunlar yüz altmış lira. Şunlar şöyle şunlar.
Hmm. Tamam. Çok mersi. Teşekkürler. Sağ olun. Bakın şu tezgahı da göstermek istiyorum. Çok güzel emaye e, mutfak ürünleri var. Bakar mısınız? yüz kırk liraymış bunların fiyatları.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Çok güzel. Yazın böyle bahçe masalarında, balkon masalarında şahane durur. Şu büyüklerin fiyatı nedir?
Pardon?
Bunların fiyatı nedir?
yüz seksen.
yüz seksen lira.
Bunları fırında ocakta kullanabiliyorsunuz. Emayedir bunların hepsi.
Hmm. Evet, çok güzel. Teşekkürler. Bak. Şöyle Instagram adresini de göstereyim. Yazgülü gözlük standları birçok yerde var. Bir sürü burada da gözlük seçeneği var. Marka marka, model model. Bu gözlüğün fiyatı nedir? Miu Miu. sekiz yüz elli liraymış. Şu tezgahı da göstereyim. Clutchlar, çantalar her pazarda olduğu gibi. Burada da böyle replika çantalarla dolu. Ne kadar bu çanta? Bilmiyorum. Böyle bir küpe standı var. Fiyatları da üzerine yazmışlar. Şöyle çekeyim size. Hepsine bakarsınız. Mesela bakın şu küpeler çok modaydı. seksen beş lira. Küçükleri altmış beş lira. Şu küpeler çok hoş duruyor mesela. yüz otuz lira.
Bottega, Prada,
Pazarın bir üst katına çıktım. Burası böyle yeme içme bölümü. Bu tarafta meyve sebze alabileceğiniz tezgahlar var. Arkadaşlar ben ufak ufak pazardan çıkacağım şimdi. Ee, çok böyle istediğim gibi hiçbir şey bulamadım bu arada. Hep eşortman, tişört, böyle replika ürünler var. Hani böyle yazlık, cıvıl cıvıl, e, güzel şeyler bulamadım yani. Size ne gösterdiysem e, benzerlerini e, tekrar tekrar gördüm. Her tezgahı da aynı şekilde çekmek istemedim. Bol bol eşortman, tişört var dediğim gibi, gözlük var. E, çocuk kıyafetleri çok var. Belki de bu hafta böyledir bilmiyorum ama e, çok bir şey beğenemedim yani. <laughs> Bu pazarın üst katı da, e, üst katını gösterdim size zaten. Üst katında da e, yeme içme ve sebze meyve bölümü çok güzel, çok güzel şeyler var. Bilginiz olsun. Bu pazar turum benim bu kadar.